Merhaba arkadaşlar, ücretsiz birkaç dakika içerisinde tamamlayabileceğiniz Broovs Token airdrop'u var arkadaşlar. Bugün MEXC borsasında listelenecek hatta. Bakın burada da bir airdrop yapmışlar. Alım satım tarihi olarak gördüğünüz gibi 7 Nisan gösteriyor. Burada listeleme yapılacak. Şu an Telegram botunda airdrop'u bulunuyor. 500 adet Broovs Token veriyorlar. Referans için de 100 Broovs Token veriyorlar. Bana ödemesi geldi. Gördüğünüz gibi 500 Broovs Token var hesabımda. Her bir Broovs Token'ın değeri burada gördüğünüz gibi 0.025 BUSD gösteriyor. Yani 500 token 12,5 dolar değerinde oluyor. Tabii ki listelendikten sonra fiyatta değişimler olabilir. Yapmanız gerekenler basit arkadaşlar. Size Telegram botunun linkini aşağıya atacağım. Öncelikle Start butonuna basarak botu başlatıyorsunuz. Burada tamamlamanız gereken görevleri gösteriyor. Öncelikle Telegram kanalına katılıyoruz. Daha sonra Telegram grubuna katılıyoruz. Bunları sonra yaparız. Buradaki butona basın siz ve diğer aşamaya geçin. Buradaki gördüğümüz harfleri ve sayıları giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi giriyoruz ve bizden Twitter hesaplarına gitmemizi istiyor. Buna basıyoruz ve Twitter hesaplarına gidiyoruz. Bu Twitter hesaplarını takip ediyoruz. Daha sonra sabitledikleri tweet'i retweetlememizi istiyor. Buraya basarak gidebilirsiniz. Yani bunu retweetlememizi istiyor. Bunu retweetliyoruz. Alıntılı olarak yapın siz. Link alacağız çünkü. Profilinize gidiyorsunuz. Retweetlediğiniz paylaşımın linkini kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ve sizden MEXC borsasına kayıt olmanızı ya da kayıtlıysanız e-mail adresinizi buraya atmanızı istiyor. Kayıtlı değilseniz kayıt olabilirsiniz. E-mail adresinizi buraya gönderiyorsunuz. Aşağıya atıyorsunuz. Ben size borsanın linkini atarım. Oradan da kaydolabilirsiniz. Daha sonra Broovs cüzdanları var kendilerinin. Bunun uygulamasını indirmenizi istiyor sizden ve kayıt olmanızı istiyor. Buradan cüzdan adresinizi atacaksınız. İsterseniz internet sitesinden de girebilirsiniz. Bakın burada gördüğünüz gibi. Ya da uygulamasını indirebilirsiniz. Ben buranın linkini de bırakacağım aşağıya. Cüzdanınızı indirdikten sonra ya da giriş yaptıktan sonra şu bölümden bakın burada cüzdan var. Buna gidiyorsunuz. Cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz. Eğer uygulamadan kullanıyorsanız şuraya gidiyorsunuz bakın. Buradan al diyorsunuz. Buradan cüzdanınızı seçiyorsunuz. Buraya basarak cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz. Bu kopyaladığınız adresi Buraya gönderiyorsunuz şu şekilde. Bakın BSC adresiniz diyor ama kendi cüzdanları içerisinden istiyor. Yani bu şekilde yaparak buraya cüzdan adresinizi atıyorsunuz. Daha sonra işlem tamamlanıyor ve size referans linkinizi de veriyor. Bu referans linkiyle başkalarını davet edebilirsiniz. Buradan çekim yapabiliyorsunuz artık. İsterseniz hesabınıza bakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bende 500 adet varmış. Çekim talebi verebiliyorsunuz. Çekim talebi verdiğinizde size 72 saat içerisinde gönderileceği söyleniyor. Ama bir gün içerisinde size gelecektir büyük ihtimal. Ve airdrop'a katılım işleminiz tamamlanıyor arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.